Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Bugün Euro bölgesinde market ve hizmet PMI verileri beklentileri karşılayamayarak zayıf gelirken üretici fiyat endeksi beklentilerin üzerinde yansıdı. Günün ilk yarısı düşüş trendinde olan Euro dolar paritesi açıklanan verilerin ardından şu an için yatay izliyor diyebiliriz. Alıcılı ataklar tekrar ön plana çıkarsa 1.16.52 direncini ve düşüşte 1.15.17 desteğini takip ediyor olacağız. Sterlin tarafına geldiğimizde İngiltere'de PMI verileri beklentileri karşılarken Merkez Bankası'nın faiz arttırımına ilişkin artan beklentileri sterlini biraz daha destekliyor. Günün erken saatlerinde yaklaşık bir haftanın en yüksek seviyesine tırmanan sterlin dolar paritesi için yükselişin devamında 1.37.32 direncini ve düşüşte 1.35.96 desteğini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde dün FOMC toplantısının ardından varlık alımı azaltımına dair Fed'in beklenen adımı atması ve de faizi sabit tutması dolarda bir miktar değer kaybına yol açarken şu an dolar TL kuru 3. günde de tekrar yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Alıcılı ataklar devam ederse 9.77 direncini ve satıcılı seyirde 9.49 desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafında FED kararı öncesi gün içi 1785 seviyelerinden 1758 seviyelerine çekilen ons altın faizde değişikliğe gidilmemesi ve varlık alımı azaltımı kararıyla dolarda yaşanan değer kaybı sonrası tekrar yükselişe geçti. Kıymetli metalde alıcılı ataklar devam ederse 1811 direncini ve geri çekilmelerde 1786 desteğini izliyor olacağız. Petrol tarafındaysa İran'ın Viyana'daki nükleer anlaşma müzakerelerinin yeniden başlayacağını açıklaması ve ABD'nin ticari ham petrol stoklarındaki düşüşle Batı Teksas petrolü son 3 haftanın en düşük seviyesine geriledikten sonra tekrar güç toparlamaya çalışıyor. Yükselişin devamında 84.35 direncini ve düşüşte 80.20 desteğini takip ediyor olacağız. Endeks tarafına geldiğimizde Ağustos ayında kırdığı 15.970 seviyesindeki rekoru aşarak 16.000 seviyesi üzerine çıkan DAX endeksi aşırı alım bölgesinden tepkiyle bir miktar çekilebilir. Olası düşüşlerde 15.605 desteğini ve alıcılı ataklarda 16.215 direncini takip ediyor olacağız. Son olarak kripto tarafına geldiğimizde Bitcoin fiyatı FED açıklamaları sırasında 60.000 dolara kadar hızlı şekilde düşmesinin ardından tekrar 100 periyotluk hareketli ortalamayı aşarak 63.000 dolara çıksa da tekrar gerilemeye başladı. Düşüşün devamında 58.100 dolar desteğini ve yükselişte 63.695 bin dolar direncini takip ediyor olacağız. Gün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.